Merhabalar arkadaşlar. Tekrardan merhabalar diliyorum. Nilgün'ün mutfağında bugün sizlerle mercimek, yeşil mercimek yemeği ve bulgur pilavı yapacağız. Bugünkü menümüz yeşil mercimek, bulgur pilavı. Biz mercimekten başlayacağız. Daha sonra bulgur pilavıyla devam edeceğiz. Daha sonra da servisimizi yapacağız. Şimdi malzemeleri sayalım. 2,5 su bardağı yeşil mercimek. Ben 2 bardağımı boşaltmıştım. Yarım bardağımı da boşaltıyorum. Yıkanmış, temizlenmiş mercimeğimizi tenceremize boşaltıyoruz. 1 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ, 1 havuç, 1 orta boy patates, 2 orta boy soğan. 1 orta boy soğan. Kapattın mı? Evet, malzemelerimizi sıraladıktan sonra gelelim pişirme işlemimize. Şimdi mercimeğimizi ayıkladık, yıkadık. Şimdi suyunu ilave edip ocağımıza alacağız. Kaynaması için, mercimeklerimizin pişmesi için bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 5-6 su bardağı suyumuzu mercimeğimizin üzerine ilave ediyorum. Mercimeğimizi ocağımızı açıp kaynaması için, pişmesi için ocağımıza alıyorum. Mercimeğimiz burada yarım saat kadar bir süre içinde pişecek. Daha sonra soğan, havuç, patates, salça ve tuzunu, yağını ilave edeceğiz. Şimdilik mercimeğimizi kenara alıp pişmesini, yarım saat pişmesini bekleyeceğiz. Daha sonra tekrardan diğer işlemlerimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mercimeğimizi ocağımıza aldık. Şimdi ikinci yemeğimiz olan bulgur pilavına başlayacağız. Çünkü mercimeğimizin pişmesini beklerken o arada biz bulgur pilavımızı hazırlayabiliriz. Bulgur pilavımız demlenirken de mercimeğimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi bulgur pilavımızdan başlayabiliriz. Önce malzemelerimizi sayalım. Bulgur pilavımız için malzemeler: 1 su bardağına yakın sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı salça, 2 adet orta boy soğan, 4 adet biber, 4 adet kabukları soyulmuş, küp küp doğranmış domatesimiz, 3 su bardağı da bulgurumuz, pilavlık bulgurumuz var. Bulgurumuzu yıkadık.
3 su bardağı bulgurumuzu kabımıza aldık. Ayıkladık, yıkadık. Kabımıza aldık. Şimdi bulgur pilavımızı yapma işlemine başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Ocağımı yakayım ben. Ocağımı yakıp evet, şimdi tenceremizi ocağımıza aldık. Başlıyoruz. Yağımızı ilave ediyoruz. Sıvı yağımızı koyduktan sonra soğanımızı alacağız. Ve soğanımızı pembeleşene kadar kavurma işlemimize devam edeceğiz. Soğanımızı kavurduktan sonra biberimizi, domatesimizi, salçamızı, tuzumuzu ilave edip bulgur pilavımızı hazırlayacağız. Evet, şimdi soğanımızı, tuzumuzu da ilave edebiliriz. Tuzumuzu ilave ediyoruz ve soğanımızı pembeleşmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, soğanımız pembeleşti. Şimdi direkt biberimizi koyuyoruz. Biberimizi de şöyle bir 2-3 dakika özleşmesi için biraz kavuruyoruz biberimizle birlikte. Ardından domatesimizi ilave edeceğiz. Birazcık böyle bir kavuralım soğanımızı biberimizle birlikte. Evet, biberimizi de kavurulduktan sonra domatesimizi ilave ediyoruz. 4 adet kabuğu soyulup küp küp doğranmış domatesimizi ilave edip soğan, biber, domates özleşene kadar onları da birlikte kavuruyoruz. Bu aşamada salçamızı da ilave edebiliriz. Evet. 1 yemek kaşığı salça, soğan, domates, biber hepsini karışık ilave edip biraz bu şekilde yumuşamasını, birleşmesini, özleşmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domatesimiz, biberimiz, soğanımız iyice özleşti. Salçamızı da koyduk. Şimdi 3 su bardağı bulgurumuzu ilave edeceğiz. Evet, bulgurumuzu ilave ediyoruz şu an.
Evet. Bulgurumuzla birlikte, evet, bulgurumuzu da ilave ettik. Şimdi kavuruyoruz bulgurumuzla birlikte. Şöyle 2-3 dakika kavuralım. İyice domates, biber, bulgur birlikte birazcık güzelce karıştıralım. Ben karabiber eklemedim. Çünkü benim çocuklarım karabiberi çok fazla sevmediği için. Ama siz isterseniz karabiberinizi de ekleyebilirsiniz. Bir kaşık karabiber, işte baharatını ona göre ayarlayabilirsiniz. Farklı baharatlar, sevdiğiniz baharatlarınızı ekleyebilirsiniz. Ben özellikle koymadım. Çünkü çocuklar çok fazla pilavda çok fazla karabiberi sevmedikleri için. Ama ben yakıştığını düşünüyorum. İsteyen tabağına yemek yerken servis yapıldığında da tabağına alabilir karabiberini. Ben öyle yapacağım. Evet, şu an domatesimiz, soğan, biber ve bulgurumuz gayet güzel kavruldu. Bu aşamada biz suyumuzu ilave edeceğiz. Ben suyumu göz kararı yapıyorum ama bugün ölçerek yapacağım. Sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Evet, ben 5 su bardağı suyumu ilave ettim pilavımıza. Ve şu an pilavımızı pişmesi için kısık ateşe alıyoruz. Pilavımızın pişmesini ve demlenmesini bekleyeceğiz. Şu an pilavımız hazır durumda, hazırlanmış. Sadece pişmesini ve demlenmesini bekleyeceğiz. Kısık ateşe alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bulgur pilavımızı pişmesi için kenara aldık. Kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Daha sonra kapatıp demlenmesini bekleyeceğiz. Şimdi mercimeğimizi pişmesi için ocağımıza almıştık. Mercimeğimiz şu an pişti. Biz de mercimeğimizin soğanını, işte havuç, biber ilave edecek malzemelerimizi hazırlamaya devam ediyoruz. Evet, yağımızı alıyoruz tavamıza. Bir çay bardağından az, biraz az sıvı yağımızı tavamıza alıyoruz. Bir orta boy soğanımızı alıyoruz.
Evet, şimdi soğanımızı pembeleşene kadar aynı şekilde kavuruyoruz. Tavamıza aldığımız soğanımızı kavurmaya devam ediyoruz. Pembeleşmeye başladı. Şimdi bu aşamada patatesimize bir adet orta boy patatesimizi ve bir adet havucumuzu ilave ediyoruz. Ve birlikte biraz, yani soğanlarla birlikte bunlar da kavrulana kadar biz bu aşamada tuzumuzu da ilave edebiliriz. Evet, tuzumuzu da ilave ettik. Şimdi kavuruyoruz birlikte. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar iyice havucumuz, patatesimiz ve soğanımız gayet güzel bir şekilde bir kıvam aldı. Yani bir kavrulma işlemi tamamlandı. Şimdi salçamızı ilave ediyoruz. Evet, salçamızı ilave edip salçamızla bir güzel kavrulmasını sağlayacağız. Şöyle bir iki dakika kavurmanız yeterli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi salçamız, soğanımız, patates, havucumuz hepsi gayet güzel kavruldu. Evet, şimdi mercimeğimiz de pişti, kaynadı. Gayet güzel, o da hazır bir kıvam aldı. Şimdi harcımızı içine boşaltıyoruz. Mercimeğimizi yemeğimizin içine boşaltıyoruz. Evet, şimdi birlikte özleşene kadar, gayet güzel bir kıvam alana kadar mercimeğimizle birlikte karıştırarak karıştırıyoruz ve güzelce bir 5-10 dakika iyice özleşmesini bekleyene kadar kaynatacağız. Daha sonra mercimeğimiz hazır hale gelmiş olacak. Şimdi kısık ateşte şöyle bir 10 dakika kadar kendine gelsin. Evet, şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Kendi özleşene kadar bir 10 dakika içinde mercimeğimiz hazır olmuş olacak. Şimdi bir 10 dakika bekliyoruz ve mercimeğimizi, bulgur pilavımız da şu an pişti. Demlenme aşamasında. Mercimeğimiz de hazırlandıktan sonra 10 dakika içerisinde havuçlu, mor lahanalı, marullu güzel bir salatayla servisimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, evet gördüğünüz gibi bugün sizlerle ne yaptığımızı hatırlayalım isterseniz. Evet, bugün sizlerle Mercimek yemeği, yeşil mercimek, havuçlu, patatesli, yeşil mercimek, bulgur pilavı ve yanında mor lahana, havuç, marul salatamız ve erik suyumuzla birlikte servis yapıyoruz. Evet, bugünkü menümüz arkadaşlar herkesin evinde rahatlıkla çok kolay bir şekilde yapabileceği ve bulabileceği, bulunabilen malzemelerle yine çok güzel, lezzetli bir sofra hazırladığımızı düşünüyoruz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kanalımızı abone olup takip ederseniz daha farklı tariflerimizi paylaşmaya, denemeye, yapmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.